New York'ta bütün dünya mutfaklarının en iyisi var diyebilir miyiz?
Aynen diyebilirsin. Mesela meşhur Peking Duck. Ulan Pekin'e gittik. En baba yok. Hiçbiri geliyor Peking Duck'ta. Hiçbirini beğenmiyorum. New York'takine alışmışım. Oradaki Chinatown'daki Peking Duck'a. Sonra biri dedi ki New York'taki Peking Duck buradakinden daha iyidir dedi.
Türk mutfağı için de aynı şeyi söyleyebilir miyiz? Orada değil, değil mi?
Hayır. Türk mutfağı New York'ta birkaç kişi, benim şimdi yapmışlar, kimseye şey yapmayayım ama benim zamanımda birkaç kişi denedi. Bilmem ne bilmem ne bey vardı. Bir at kuyruklu bir adam vardı böyle havalı falan ama. Abi Türk mutfağı olmaz başka bir yerde.
Üründen dolayı mı? Buranın ürünü olması lazım.
Bilmiyorum. Yani olmuyor bir şekilde. Yani olmuyor. Yani hadi ürünü de buradan getirdin. Sonra yani biz beğenmiyoruz.
Ya da biz mi beğenmiyoruz?
Biz Türkler dünyanın en şımarık, <laughs> en şımarık yiyicisiyiz. Yani tüketicisiyiz yemek konusunda. Hiçbir şeyi beğenmeyiz. Hiçbir şeyi beğenmeyiz. Bize ben çok zordur.
Doğru.
İtalyan lafı, I turchi non possono mangiare male. Türkler kötü yemek yiyemezler der arkadaşım.
Katılıyorum.
Yemezler değil, yiyemezler. Arasında büyük fark, büyük fark var.
Bizde yani her şey, her bölgenin ayrı bir mutfağı olduğunda damak tadımız daha mı gelişiyor acaba? Çünkü Güneydoğu'da başka, Karadeniz'de başka.
Abi şimdi,
Mangır.
abi baba oturuyormuş İstanbul'da sultanlar, paşalar. Efendim tereyağı bilmem nereden gelsin. Bilmem ne etler Balıkesir'deki kuzu da bilmem nereden gelsin. Ya da efendim kar Uludağ'dan gelsin. Ben rakımı sadece karlı içerim.
Tabii.
Anladın mı? Yani ve geliyor bir şekilde onlar. Yani onun için hiçbir şeyden ya hiç unutmuyorum. Şükrü Malaz vardı, akrabamdır. Kayserili aile. Kibrit fabrikaları vardı, Malazlar falan.
Evet.
Zengin ailedir.
Vasati 40 çöp.
Eski kartopu yünleri falan vardı. Onların da sahipleridir falan falan.
Evet bilirim.
Kayseri zengin bir aile. Yani Kayseri'deyken de zengin imiş bir aile.
Yaşımız çıkacak.
Annesi Ayşe Malaz müthiş bir yemek yapar. Hanımı. Neyse Şükrü Malaz her hafta Kayseri'ye pick-up gidiyor. Metal, o zamanlar naylon yok. Metal bidonlarda Erciyes Dağı'ndan rakısı için su geliyor.
Bu duyduğum en acayip işlerden biri yani <laughs> artık.
Yani hani buradaki hani Hamidiye suyu bilmem ne bilmem ne. <laughs> Kayseri'deki Erciyes Dağı'ndaki bilmem ne Karpuzatan, ben hatırlıyorum. Karpuzatan köyünden.
Vay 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 vay.
Karpuzatan. Niye karpuzatan? Karpuzu koyunca suyu çat çatlıyormuş falan şeyde öyle bir akıyor ki Erciyes Dağı'nın suyu.
Çat diye patlıyor. Buz gibi.
Lok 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 böyle kaç bin metrede filtre olmuş o şeyde volkanik topraktan o su. Düşünsene suyu.
Vay vay vay.
Şükrü Malaz'ın rakısının suyu Erciyes'ten geliyor.
Erciyes'ten. Vay anasını.
Abi şimdi böyle bir Şey, şimdi onun evinde biz bayılırız çocuk, tabii çocuğuz. Suadiye'de büyük bir köşkleri vardı. Çocukken bayılırız. Çünkü Şükrü Malaz'ın kızı benim yengem.
Hmm.
Yani dayımın karısı. Şükrü Malaz'ın da kızı. O da Malaz, kızı soyadı Malaz. Efendim. Fehmi yenge. Onlar orada oynuyoruz falan. Bahçeleri var. Çocukken orada çocuk 10 yaşında, 10 yaşında, 15 yaşında falanız. Suadiye'de oynuyoruz falan. Abi bu zengin Kayseriler, eski zengin Kayseriler tabii.
Hı.
Şimdiki herhalde öyle bir şey kalmamıştır ama bunların damak tadına kimse ulaşamaz. Yani Kayseri, Konya orada başka bir iş, başka bir iş o damak şeyi.
Doğru.
Hani Güneydoğu'yu başka bir iş tam anladık da Hatay, Matay orası da başka. Bence daha da belki başka bana sorarsan. Nasıl sevinirdik bir ziyafet olunca orada? Çünkü kalanları biz yiyeceğiz. Çünkü kalan şey çok daha lezzetli.
Tabii.
Ayşe Hanım teyzenin yaptığı o ziyafet yemekleri böyle 15 kors falan.
Ha.
Yani öyle hani bir tatlı bir başlangıç, ana yemek, tatlı.
Değil. Tam ziyafet yani. Şölen.
Tabii ki. Tabii ki öyle şap, masayı böyle olunca Allah içerisinde böyle 5 tane zeytinyağlı falan.
Öf, karnım acıktı ya.
Arkasından bilmem ne. Bir de şöyle bir şey var abi. Yiyorsun yiyorsun sonra pat diye aşure geliyor arada. Fransız usulü. Sonra Fransa'da limon sorbe gelir.
Hmm. Evet.
Şey değiştiriyorsun, vites değiştirme.
Ağız tadını değiştirmek için.
Daha sonra vites değiştiriyorsun, oradan etlere geçiyorsun falan.
Arada aşure.
Tabii.
Ah, çok ilginç.
Arada geliyor o. Ama Kayseri aşuresi başkadır.
Ha.
Beyazdır yani süt beyazıdır. O daha böyle çorba gibi.
Ama malzemeleri ha daha yumuşak.
Daha şey, daha likit.
Anladım.
Yani kaşıkla yenir, daha sıvı.
Daha sıvı.
Ve ağzı sulandı.
Vallahi sulandı.
<laughs> Yutkundun.
Vallahi sulandı ya. Ben de <laughs> obur <laughs> yani ben yemek deyince akan sular.
Gördüm yutkunduğunu. <laughs>